Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisinin güzel oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den güzel paylaşımları sizlere sunuyoruz. Siz de bu iki güzel çifti beğeniyor ve izliyorsanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basabilirsiniz. Yemin dizisinde yeni oyuncularla devam eden güzel dizi ve Gökberk Demirci her bölümünde merakla izleniyor. Özge Yağız ise Gökberk Demirci'ye her zaman destektir. Yeni bölümlerden yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun izleyin, iyi seyirler sizlere.